Merhaba arkadaşlar. Belki hayatınızda hiç görmediğiniz bir tansiyon ölçme şekli. Burada kullandığımız mezura 30 santim kadar kısmı yeterli. Çünkü şuralara kadar geldiği zaman bitiyor. Bir altın yüzük, önemli olan altın yüzük, iple beraber bağlayıp belli bir mesafeden yukarıdan aşağıya sallandırmak, eli kımıldatmamak gerekiyor. Şimdi buradaki amaç şu. Şuraya elimizi bastırıyoruz. Bir de şuradaki nabızın olduğu yere elimizi bastırıyoruz. Ondan sonra altın yüzüğü bu şöyle mesafeden yavaş yavaş ilerletip devam ediyoruz. Şu an mesela ölçtüğümüzde şu an küçük kaç? 9 civarı.
9.
9 ile 10 arasında gezmekte. Mesela 10'a doğru geldiğimizde ve şu an mesela bakın 10'da durdu. Artık kendi fazla kımıldamıyor. Yukarı doğru devam ediyoruz kımıldatmadan elimizi. Bakın 13-14 arasında da altın yüzük nasıl hareket ediyor?
Evet.
Devam et bakayım ha.
15'e geldi mi başlıyor.
Şu an 15'te yavaşladı. Ya bu yöntemi ya 1980-90 arasında bir eczanede eczacı bir abimiz söylemiş anneme. Ve babaannem sürekli tansiyon hastasıydı. Sürekli aktif tansiyon hastasıydı. Ondan sonra şurada bir tane dijital aletimiz var şimdi. Bir de dijitalle kontrol etmek amacıyla dijitalle de ölçelim.
Konuşma hiç.
Şimdi babaannem tansiyon hastası olduğu için bir de sinirsel bir anda tansiyonu çıkıyordu. Sürekli de eczaneye gidip tansiyon ölçtürmek gerekiyordu. O zaman 1985-90 arasında. Eczacı oradaki abi ya sürekli bunu işlemi yapıyorsun. Ya buraya geliyorsun. Bize tansiyon ölçtürüyor. Ben size bir yöntem söyleyeyim. Bu yöntemde deneyin diye söylemiş. Koldan altınla yüzük metreyle ölçmek. Şu an kaç? 13'e 10. Aşağı yukarı bizim de bulmuş olduğumuz değerler bu değerlerde. Yani 14'e 9. Yani çünkü bu dijitallerdense inanır mısınız ben koldan ölçtüğümüz altınla ölçtüğümüz şeye daha çok güveniyorum. Senelerden beri çünkü biz bu yöntemle çok tansiyon ölçümü yaptık. Daha sonradan çıktı bu dijital makineler. Yani burada eğer böyle bir imkanınız yok, yani piller zayıfladığı zaman sorun yaratabilip, özellikle pilleri de yeni değiştirdim.
Bir sorun olur diye. Diğer koldan da bir daha tekrar ölçelim, kontrol edelim. Dedim ki eczacı ki o abi, yani böyle böyle sürekli gidip geliyorsun. Kızım ben sana bir yöntem söyleyeyim. Bu yöntemle ölç. Yani doğruluğunu da bu yakalarsın demiş. Ve annem de senelerden beri bu yöntemle babaannem rahmetli olana kadar, Allah rahmet eylesin, bu yöntemle tansiyonunu ölçtü. Ve hiçbir sorun da yaşamadık. Ya ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim.